Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk videom olacağı için çok heyecanlıyım. PKXD hesabımı tanıtacağım sizlere. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, duruşlarım böyle. Zaten bu pozlar vardı. Şu pozlar. Bunları aldım. Çünkü bu bazen lazım oluyor. Bazen kızgın olan kişiler oluyor. Ben de onlara kızgın olduğum zaman bu hareketi yapıyorum. Zaten şunlar vardı. Bu. Bunu Cadılar Bayramı'nda görmüşsünüzdür. Kremi paketinden. Bunlar bedava şu an satılıyor. Şurada. Burada satılıyor böyle. Bunları aldım. Bu zaten vardı. Ne aldım? Bunu aldım. Evet. Bunu aldım. Bu zaten bende vardı. Bu da vardı. Bir de bunu aldım. Bunu 4 ay önce mi ne işte 5 ay önce mi ne aldım? Bunu parayla aldım ben. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Yani çoğunlukla bayağı dans aldım. Bunu yanlışlıkla aldım zaten. Böyle danslarım var. Kıyafetlerime bakalım ya da petlerime bakalım. Petlerime yazdan yazmıştım. Bazı kişilere. Şu böyle petlerim var. Özellikle bu petimi çok seviyorum. Bu petim çok tatlı çünkü. Binekken o kadar güzel oluyor ki bu pet. Şöyle.
Şöyle XD Plus'ım var. Göstereyim. İşte XD Plus abonem var. Aboneliğim. 7 ay önce PKXD'ye başladım. Başka bakalım göstereceğim. Şöyle arkadaş listem 124 arkadaşım var. 128'dir şöyle arkadaşlarım var. Bunun gibi arkadaşlarım var işte. Errorlarım bayağı var. İlk errorlardan başlayalım. Buradan başlayalım. Bayağı bir error'um var çünkü. Bakın şu lütfen hediye verin kişi var ya hani. O kişi benim gerçek hayat arkadaşım. Bu kişiler benim error arkadaşlarım. Şu Eylül YT'de. Bir tane istek kabul ettim. Şimdi. Bir tane reddedeceğim. Görün size. Hepsini de çok seviyorum yani. Hepsi benimle. Beni de seviyor yani. Zeyno'yu bitirelim. Şunu kabul edelim. Bakın arkadaşlık isteklerimde 9 tane var. Zerya, Feride falan. Feride'yi bir reddedeceğim. Böyle şeylerim var. Kıyafetlerimi göstereyim. Şöyle yüzlerim var. Zaten bu yüzleri sevmiyorum. Özellikle bunu. Ama bugün azıcık bana güzel geliyor. Tek. Bunlar var böyle. Rainbow High yüzleri var. Bu Rainbow High da var bu arada. Bunlar var böyle. Zaten öbürlerini biliyorsunuzdur. Şu yüzü takacağım. Şöyle saçlarım var. Ben direkt giyim kısmından göstereyim. Ya da giyim kısmı değil de. Şöyle saçlarım var.
Ben önceden bu saçı kullanıyordum. Bu saçı, bu saçı, bu saçı, bu saçı falan kullanıyordum. Bu saçı şu an pek kullanmıyorum. Daha doğrusu şu an bu saçı kullanıyorum. Ya da bu saçı, bu saçı kullanıyordum. Bunları zaten şunları biliyorsunuzdur. Bir tane saç ekleyelim işte yani. Şöyle kıyafetlerim var. Bunu neden aldın diye sorarsınız ama ben bunu almadım. Bu bana sürpriz kutudan çıktı. Bir tane zırhım var zaten. Cadılar Bayramı'nda gelen etkinlik biletinden çıkan zırh. Reklamları atla kısmına etkinlik bileti gelmişti. Ben de çok sevinmiştim. Yaşasın diye. Diğerlerini zaten bilirsiniz. Ben kıyafetimi giyeyim. Ya da normal böyle değişik bir kıyafet giyeyim. Bunu giyeyim. Bunlar var böyle. Neden öyle durduysa? Herhalde öyle duruyor sürekli. Bunlar var. Ben genellikle bunu giyeceğim. Bu yıl başına gelmişti zaten bunlar. Etkinlik biletinden almıştık. Bunu 6 günlük şeyden aldım. Rainbow High güncellemesinde. Bunlar var böyle. Ve hesabım benim sizinkisi gibi bir yıllık değil, 7 aylık. Ana bu nereden geldi? Mikro Altus'ta bir şeyden almışımdır. Bakayım ben yine. Neyse. Şöyle şeylerim var. Eşyalarım. Böyle altlarım var. Öbürlerini zaten bilirsiniz. Benim altım neydi ya? Neyse ben bunu giyeyim. Şöyle eşyalarım var.
Bunlar yok zaten. Şunu takalım. Şöyle kulaklıklarım var. Bir de küpelerim. Küpe takalım. Şöyle eldivenlerim var. Maskeli Balo paketinden çıkan eldiven. Şöyle. Bakalım. Şöyle ayakkabılarım var. Bu ayakkabıları oldukça seviyorum. Ama şu mucize uğur böceği şeylerini sevmiyorum tek. Özellikle şu terlik ayakkabıyı o kadar fazla seviyorum ki. Bunlar benim sevdiğim ayakkabılar. Zaten öbürlerini bilirsiniz. Şunu giyelim. Bu benim sevdiğim gözlük ama. Şöyle. Gözlüklerim var zaten. Şu var da zaten şunu biliyorsunuzdur. Şunlara. Karışmış yani benim gözlüklerimin arasına. Şöyle güzel. Şöyle eşyalarım var. Şöyle çantalarım var. Şöyle. Şöyle. Şu kanat XDRC yarışında 14 defa birinci olunca veriyor. 15 defa ya da 16 defa birinci olunca da araba veriyor. Bunlar var. Zaten öbürünü bilirsiniz. Başka da bir şeyim yok. Hayır, kaydetmeyeceğim. 70 günlük seri yaptım. Şöyle eşyalarım var. En sevdiğim eşya da bu. Böyle insanları uçurmak. Hatta kendimi uçurmayı bile seviyorum. Perfect Brown Bear diye birisini uçurdum. Perfect Brown Cat. Bu ne? Bu kim? Ne be? Arkadaşlar takas isteği attılar. Video oyunu diyeceğim.
Bakalım takasımızda ne yapacak? Ve ben ne yapacağım? Gülce bence olmaz. Binek gökkuşağı tek boynuzum. Gülce'yi de takip edelim. Bekleyin arkadaşlar. Hop ilk. Tamam, çantamda böyle eşyalarım var. Böyle arabalarım var. Biliyorsunuz ki bu XD yarışından çıkıyor zaten. Şu arabayı şey paketinden aldım. Ay yeni yılı 130 TL'lik paketten aldım. Elmas vermedim. Bunu Cadılar Bayramı'ndaki etkinlik biletinden aldım. Soranlar vardır onu nasıl aldım diye. Oynamayanlar tabi. Bunu da geldiği zaman aldım. Bir tane güncellemeydi de. Hatırlamıyorum o güncellemeyi. Ay. Bunu aldım 7 ay önce. Yeni profilinde zaten. Başka farklı bir şey var mı? Bir bu oyunum var. Oyunlarım var. Şöyle. Başka da farklı bir şey yok. Arkadaşlar. Ama beni bekleyin. Ben özel dünya açıp geliyorum. Ve arkadaşlar evlerim de böyle. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yoni'den de mutlaka beni takip edin. Arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.